Son yıllarda tüketimi artırmak için bir araç olarak eleştirilse de Sevgililer Günü giderek daha da popülerleşiyor. Günümüzde en çok ihtiyaç duyduğumuz sevgi sözcüklerini söyleme fırsatı veren Sevgililer Günü öncesinde Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Can Ceylan, şair yönüyle duygu dolu şiirlerinden örnekler verdi.
Karanlığın ardından bir göründün gözüme, delindi gönül postum, seresim geldi. Endamının sihrinden sektelere uğradım, kurduğun tuzaklara düşesim geldi.
Bir yandan uzmanı olduğu dermatoloji alanında hastalara şifa dağıtan Profesör Doktor Ceylan, şiirin hayatının olmazsa olmazı olduğunu söyledi.
Ee, şiir e, her alanda kendini gösteren, her alanda kendini hissettiren bir sanat dalı diye düşünüyorum. E, matematik de aslında şiirle ilgili. Şiirin içinde de matematik var. E, tıbbın içerisinde de matematik var. E, dolayısıyla şiir e, her zaman e, yanımdaydı zaten.
Profesör Doktor Can Ceylan, Sevgililer Günü'nü sevgi sözcükleri söylemek için bir fırsat olarak görüyor.
Sevgililer Günü e, tabii hayatın e, yaşam kaynağı sevgi. E, insanların sevgisiz e, yaşaması, sevgiyi hissetmeden, paylaşmadan, sevgiyi vermeden e, yaşaması e, pek düşünülemez diye e, düşünüyorum ben. E, çünkü hayatı anlamlı kılan belki de e, paylaşımlarımız, e, karşımızdaki insanlara karşı hissettiklerimiz. Tabii sevgi, aşk denince bu sadece insana duyulan bir duygu e, olarak ele alınmamalı. E, doğaya sevgi olabilir, e, bir sanata e, aşk duyulabilir, e, bir e, müzik alanında bir sevgi olabilir. E, tabii e, bütün sevgiler içerisinde e, belki de en e, değerlisi ya da insana en değerli e, duyguları hissettiren e, insan insana duyduğu e, sevgidir.
Bugüne kadar üç şiir kitabı yayınlanan Profesör Doktor Can Ceylan, dördüncü şiir kitabının da yolda olduğunu müjdesini verdi.
Şiirin içerisinde olunca e, bu konuda e, paylaşmayı da düşünmek gerekiyor e, belki de. O yüzden ben de iki bin altı yılında e, ilk şiir kitabımı çıkarttım. Akıl Çelinmeleri e, olarak. Daha sonra iki bin on yılında Al Buyur Canımdan Yak e, isimli bir e, kitabım çıktı. Digraf Yayınlarından İstanbul'dan. Son kitabım da iki bin on iki yılında Ömür diye Kuşandığımız e, isimli e, kitabım.